Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kripto para birimlerinin muhteşem dünyası hakkında konuşmaya başlayacağız. Kripto para birimi bankalar gibi merkezi kurumlara ihtiyaç duymadan işlemlerin güvenliğini sağlamak ve yeni birimlerin oluşturulmasını yönetmek için kriptografi kullanan dijital veya sanal paradır. Özünde kripto para genellikle internet üzerinden kullanılmak üzere tasarlanmış, merkezi olmayan dijital para birimleridir. Kripto paralar bir nevi dijital döviz, alternatif döviz ve sanal dövizdir. En çok kullanılan kripto para birimleri Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Tether, Cardano, Solana, X R P, Litecoin. Kripto para birimlerinin temeli blockchain teknolojisi veya blok zinciridir. Blockchain, tüm işlemlerin birbirine bağlı bloklarda kaydedildiği ve saklandığı merkezi olmayan dağıtılmış bir defteridir. Kripto para birimleri, madencilik adı verilen bir süreçle oluşturulur. Madenciler, bilgisayarlarını karmaşık matematik problemlerini çözmek için kullanırlar. Bu da ağı güvende tutar ve işlemleri onaylar. Kripto para birimleri hızlı ve düşük maliyetli küresel işlemler, anonimlik ve güvenlik ve aracıların katılımı olmadan finansal işlemlere katılma yeteneği dahil olmak üzere bir dizi avantaj sağlar. Aktarılabilirlik. Kripto para, gezegenin diğer ucundaki insanlarla yerel bakkalınızda nakit ödeme yapmak kadar sorunsuz bir işlem yapmanızı sağlar. Gizlilik. Kripto para ile ödeme yaparken satıcıya gereksiz kişisel bilgiler vermenize gerek yoktur. Bu da finansal bilgilerinizin bankalar, ödeme hizmetleri, reklam verenler ve kredi derecelendirme kuruluşları gibi üçüncü taraflarla paylaşılmasına karşı korunduğu anlamına gelir. İnternet üzerinden hassas bilgilerin gönderilmesi gerekmediğinden finansal bilgilerinizin tehlikeye girmesi veya kimliğinizin çalınması riski çok azdır.
Güvenlik. Bitcoin, Ethereum, Tezos, Bitcoin Cash dahil olmak üzere hemen hemen tüm kripto para birimleri sürekli olarak kontrol edilen ve büyük miktarda bilgi işlem gücü ile doğrulanan blok zinciri adı verilen teknoloji kullanılarak güvence altına alınır. Taşınabilirlik. Kripto para birimi varlıklarınız finansal kurumlara veya hükümetlere bağlı olmadığından nerede olduğunuz ve küresel sistemin ana aracılarına ne olduğundan bağımsız olarak her yerde tarafınızdan kullanılabilir. Şeffaflık. Bitcoin, Ethereum, Tezos ve Bitcoin Cash ağlarındaki her işlem istisnasız olarak kamuya açık şekilde yayınlanır. Bu da işlemlerin manipülasyonuna, para arzını belirlemeye veya oyunun ortasında kuralları değiştirmeye yer olmadığı anlamına gelir. Geri alınamama. Kredi kartıyla yapılan ödemelerin aksine kripto para ile yapılan ödemeler geri alınamaz. Satıcılar için bu dolandırılma olasılığını büyük ölçüde azaltır. Müşteriler için ise kredi kartı şirketlerinin yüksek işlem ücretleri için yaptıkları başlıca argümanlardan birini ortadan kaldırarak alışverişi daha hesaplı hale getirme potansiyeline sahiptir. Güvenlik. Bitcoin'e güç veren ağ bugüne kadar hiç hacklenmedi. Kripto para birimlerinin altında yatan temel fikirler onları güvenli hale getirmeye yardımcı olur. Sistemler izin gerektirmez ve çekirdek yazılım açık kaynaklıdır. Yani sayısız bilgisayar bilimcisi ile kriptolog ağları güvenlik ve diğer tüm açılardan inceleme fırsatı bulmuştur. Bu nedenle kripto para birimleri, finans ve ekonomi hakkındaki düşüncelerimizi değiştiren benzersiz bir dijital para biçimini temsil eder. Kripto para birimleri ve blockchain hakkında daha fazla bilgi edinmek için videolarımızı takip edin. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.